Ali Koç'un bazı ifadelerinin çok ağır kaçtığını düşünüyorum. Özellikle bunlarda utanma duygusu yok falan. Keşke söylemeseydi Ali Başkan. Kerem Demirbay demişken bazıları savunma anlayışı falan yok diyor. Şu anda Galatasaray'ın en etkili oynayan oyuncularından biri. Fred'siz Fenerbahçe orta sahasında sanki o duvardan bir iki tuğlayı birden çekmiş gibi oluyorsun. Sanki o duvar çöküyor gibi oluyor. Aziz Yıldırım'dan da bir acaba mı var kapandı. 20 sene önce maraton programında bu zeminlerin hali ne olacak diye öfkemi, isyanımı haykırıyordum. 20 sene sonra gene aynı şey konuşuluyor. Bir ülkede hiçbir şey değişmez mi? Hiçbir şey gelişmez mi Allah aşkına ya?
Şansal abi hoş geldin.
Merhaba Doğa, kolay gelsin.
Sağ ol abi. Nasılsın?
Gayet iyiyim, teşekkür ediyorum.
Abi bu hafta çok konumuz var. Onun için maçları böyle bir yüzeysel konuşup geçelim. Çünkü zaten benzer maçlar oldu.
Evet.
Skoru alıp iki takım da korumak yoluna gitti. Fenerbahçe ile başlayalım. Cengiz Ünder'in hakkını vererek başlayalım tabii.
Evet.
Fenerbahçe maçıyla ilgili neler söylemek istersin?
Fenerbahçe maçı ile ilgili şunu söyleyeyim. Fenerbahçe bu sezon belki de iradesi dışında ilk defa bir maçta rakibinin üstünlüğünü kabul etti. Özellikle ikinci yarıda Antalya'nın oyun üstünlüğünü hepimiz gördük. Bu sezon Fenerbahçe'nin başına ilk defa geldi bu. Fenerbahçe iyi savaştı ama iyi oynadığını söyleyemeyiz. Özellikle orta sahayı çok teslim etti. Herkes İsmail Yüksek'i eleştiriyor bakıyorum. Fenerbahçe çevresinde görüyorum gruplarda. Ama İsmail Yüksek Fenerbahçe orta sahasında adeta tek başına mücadele etti. Krunic'i henüz daha bir yaratıcı, öne çıkan bir oyuncu konumunda görmediğimi söylemeliyim. Çağlar Söyüncü ilk maç için son derece etkiliydi. Bonucci şunu gösterdi son dakikada girip. Bir uzun top, bir şut, bir gol. Demek ki bu kadar rakip ceza alanı çevresinde ver sana, al bana, ver geriye, ver sola. Bu kadar fuzuli uğraşmayın dedi. Bir pasla bir şutla gol olabiliyormuş. Fenerbahçe'nin oyun anlayışında Bonucci'nin bu uzun pasından ders alması lazım. Bir de şu var. Batshuayi çabukluğu olmasa o gol vuruşu olmazdı. Mesela Dzeko olsa rakip bastırırdı orada. Çabukluk ceza alanı içinde çok önemli. Ben haftalardır bunu anlatmaya çalışıyorum. Cengiz'in golüne gelince, dünyanın en yetenekli oyuncusu Messi oradan 10 tane vursa birini ya gol yapar ya gol yapamaz. Cengiz öyle bir gol attı. Bu golü böyle tarif etmeye çalışayım. Fenerbahçe adına çok da sonucun dışında iyi gitmeyen maçta 3 sıra dışı şey vardı. Birincisi Cengiz'in golü. İkincisi Bonucci'nin çok uzun 60-70 metrede asiste dönen pası ve Batshuayi'nin ilk topa çabukluğuyla, yani şapkadan tavşan çıkarır gibi o şutu ne kaleci gördü ne savunma gördü, kimse görmedi o golü atışı. Fenerbahçe adına bunlar sıra dışı önemli özelliklerdi. İsmail Kartal'ı da ilk defa Tadic'i erken alıp King'i sola koyup rakip Antalya'nın oradan gelişlerini, Ferdi'nin oradan o geniş alanlarını kapatmasını beğendim.
Abi maçın benim adıma da öne çıkan bir maddesi vardı. Aslında maçın da demeyeyim, Fred'siz Fenerbahçe'nin diyeyim. Sanki Fred'siz Fenerbahçe orta sahayı bırakıyor, bir orta sahada yeniliyor gibi geliyor bana. Ya bu Szymański'nin performansına da sirayet ediyor. İsmail'i de yalnız bırakıyor. Krunic'in de kendini göstermesine engel oluyor. Sanki Fred'siz orta saha dağılıyor Fenerbahçe'de. Ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili?
Kabul ediyorum, Fred'siz Fenerbahçe orta sahasında sanki o duvardan bir iki tuğlayı birden çekmiş gibi oluyorsun. Sanki o duvar çöküyor gibi olur. Fred bu kadar önemli bir oyuncu ama Fred yokken Fenerbahçe oyun olarak, orta saha olarak bu kadar düşüyorsa o kadar oyuncu niye transfer edildi o zaman? Niye alındı? Burada da böyle bir çelişki var. Bir Fred'in ayağına bakmamalı Fenerbahçe. Bir Fred'in çift yönlü oyununa, oyun zenginliğine, futbol anlayışına bakmamalı. Birbirinden değerli orta saha oyuncuları var Fenerbahçe'de. Savunma oyuncuları var, hücum oyuncuları var. O açığı kapatmalılar bana göre. Fred'in eksikliğini kabul ediyorum ama sadece Fred yüzünden böyle bir düşüş yaşanıyorsa bunları kabul etmiyorum. Diğer oyuncular nerede, ortaya çıksınlar, rol alsınlar.
Geçelim Galatasaray maçına. Galatasaray'da ilk 10 dakikada bulduğu 2 golle maçı kapatıp kalan 80 dakikada pek bir şey oynamadığı maçı 2-0 kazandı. Galatasaray maçıyla ilgili ne söylemek istersin?
Evet, Galatasaray erken kopardı. Kopardıktan sonra da doğal olarak rölantiye aldı. Oyun mesela 2-0 öndeyken Galatasaray 2-2 olsaydı, İnan ki Galatasaray 5 dakika bir motoru vitesi yükseltirdi. Yine oyunu 3-2'ye çevirirdi. Yani Galatasaray ilk yarım saatten sonra skorun verdiği rahatlıkla oynadı. Bir başka skor olsaydı, Galatasaray'ın gol atması gerekseydi inan ki o golleri atardı. Yani Samsunspor da Galatasaray karşısında açıkçası son yarım saatteki bir şöyle kımıldanışı hariç fazla bir varlık ortaya koyamadı. Yani Galatasaray adına rahat bir maç oldu. Skoru çok erken aldığı için diğer geçmişteki maçlarının aksine hep son dakikalara sarkardı Galatasaray'ın sonuçları. O bakımdan normal oyununu oynamadı açıkçası. Rolanti bir oyuncu, aktif dinlenme diyelim Galatasaray'ınkine.
Abi Samsunspor Galatasaray maçının bir de saha dışı kısmı var. Özellikle Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım dün Beyaz Futbol'a bağlanıp bu konuyla ilgili konuştu.
Dinledim.
Benim adıma öne çıkan açıklamaları şu: Fenerbahçeliler bize saldırdı 3 futbolcu yüzünden ama Galatasaray maçında Fenerbahçe maçından daha çok prim verdim. Olmadı, yapamadık dedi. Hani Emre Kılınç, Taylan Antalyalı ve Okan Kocuk'un performansı niye bu kadar mesele oldu ve niye kimse kimseye güvenmiyor şu an ülkede?
Şunu söylemeliyim, Fenerbahçeliler tabii şuradan kızdılar. 2 hafta önce Fenerbahçe'ye karşı olağanüstü bir mücadele verdi Samsunspor ve bir puan alıp gitti. Buna rağmen Fenerbahçe yakaladıklarını atsa o maçta 5-1, 6-1 olur.
Ama abi seni bölmek istemem ama şöyle bir şey de var. Mesela ligin ilk haftasında Galatasaray Kayserispor deplasmanında puan kaybetti. Berabere kaldı.
%100 katılıyorum buna.
Fenerbahçe de Kayseri'yi yendi.
Şimdi aynı Samsunspor 2 hafta sonra Galatasaray maçında aynı performansı gösteremeyince tabii Fenerbahçelilerde bir tepki doğdu. Açıkçası ben şunu söyleyeyim, ben Emre Kılınç'ın da çok kötü oynadığını düşünmüyorum. Ama Okan ikinci golde bir şey yapabilir miydi? Evet, köşeyi daha iyi kapayabilirdi ama kalecilikte bunlar var.
İrfan'dan yediği golün aynısı abi.
Normal, ayrıca o golde Okan'dan önce Alim Öztürk'ün stoperinin Samsun'un.
%100.
Yani Barış yanından geçersen Koşu yolunu kapatsa şöyle omzuyla vücuduyla gene o gol olmayacak. Baktığında Okan'dan önce stoperine Taylan hiç oynamadı. Oraya katılıyorum. Tabii böyle kötü görününce ve Galatasaray'da kazanınca Fenerbahçelilerin böyle bir tepkisi doğdu. Ancak Yüksel Yıldırım beyaz futboldan önce şöyle bir açıklama yaptı. Bu son derece talihsiz oldu kendi adına ve futbolcular adına. Bu üç futbolcunun beyinleriyle yürekleri çelişkiye düştü dedi. Burada bir yerde sanki Fenerbahçelilerin görüşünü destekler gibi bir açıklama yaptı. Bunu keşke yapmasaydı ama şu var. Türk futbolunda zaten her türlü senaryo yazılıyor. Samsun seyircisi çıkarken bu futbolcuları ıslıkladı. Ama kötü oynayınca zaten millet bahane arıyor. Galatasaray kazanmış orada, Fenerbahçeli kızmış. Bunların olmasını ben doğal karşılıyorum. Keşke olmasa diyoruz ama o evreleri çoktan atlattık. Artık acımasız bir toplum var. Acımasız bir futbol ailesi var. Sınır tanımayan bir sosyal medya var. Kötü oynadın mı acımasızca eleştiriliyorsun. Hatta eleştirilmenin ötesine geçiyor. Maçı verdiye falan getiriliyor ki bunu ben kabul etmiyorum. Kötü oynadıklarını, çok kötü oynadıklarını kabul edebilirim ama bilerek isteyerek bir maçı verdiklerini açıkçası bilmeden, görmeden, bir şeye tanık olmadan, tanık olduğumuz şu var. Çok kötü oynadılar, kabul ediyorum. Emre'yi de dışında tutuyorum bunu. Ama yine de maç sattı falan demek çok kolay bir iş değil.
Bu arada Emre Kılınç'ın da o maçta SofaScore verilerine göre Zeki Yavru'dan sonra en çok puanı alan Samsunspor oyuncusu olduğunu da hatırlatmak lazım bence.
Ben biraz önce sana söyledim, Emre Kılınç kötü oynamadı dedim.
Yok yok, sana karşıt olarak değil. Hani bu iddiaları ortaya atanlar için Emre Kılınç'ın gayet iyi oynadığını hatırlatalım.
Evet. Tamam. Ben Emre'yi çok kötü bulmadım. Ben Taylan'ı çok kötü buldum.
Kesin.
Okan'ı yediği ikinci golde hatalı buldum. Emre bir iki ortayı tamam başkanının da dediği gibi kötü yaptı ama %100 gol pozisyonunun pasını da Emre verdi.
Evet, orada vuramayan Ercan Kara'ydı.
Evet.
Abi geçelim Ali Koç'a. Bildiğin gibi Fenerbahçe Başkanı Ali Koç hafta sonu Yüksek Divan Kurulu'nda yine kendisine göre uzun olmasa da uzun bir konuşma yaptı. Galatasaray'la ilgili olan açıklamaları bir araya getirdik. Bir dinletelim sana istersen abi. Üzerine konuşalım.
Ama ben gerçeklerden hareket etmek istiyorum. Çünkü olağanüstü bir yeteneğe sahipler. Algı yaratma, algı manipüle etme yeteneğine sahipler. Bunlara 10 pozisyonda bir pozisyon aleyhine çalınsın, kıyameti koparırlar, altını üstüne getirirler. Bizde ise 10 pozisyonda 9'u gri pozisyonu, 9'u aleyhimize, bir tanesi lehimize olsun yine ortalığı altını üstüne getirirler. Olağanüstü bir becerileri var bunu yapmakta. Yani hiç riyakarlık, utanma, üzülme, çekinme, hiç böyle bir refleksleri olmayan bir camia. Mesela Fenerbahçe'de pek çok yönetici kulübe kaynak sağlar. Hiçbir yönetici bundan bahsetmez. Bırakın verdiğini geri almak için kulübün hisselerine haciz getirmeyi, geri bile istemez Fenerbahçe yönetici. Düşünebiliyor musunuz? Bir Fenerbahçe yöneticinin verdiği 3-5 kuruşu kulüpten geri almak için kulübün hisselerine haciz getirecek. Sonra yine bu kulübün başkanı seçecek. Ya maça gelemez. Biz bu kadar farklı iki camiayız.
Abi burada kişisel olarak Dursun Özbek eleştirisi var. Galatasaray'a tamamen bir camia eleştirisi var. Aslında çok büyük açıklamalar bunlar. Ne söylemek istersin bunlarla ilgili?
Ezeli rekabette bir kulüp başkanı diğer kulüp başkanını eleştirebilir. Rakip kulübü eleştirebilir. Bunları belli anlayışlar içinde söylüyorsa kabul edilebilir. Ben burada Ali Koç'un bazı ifadelerinin çok ağır kaçtığını düşünüyorum. Özellikle bunlarda utanma duygusu yok falanı. Keşke söylemeseydi Ali Başkan. Yani o beni de çok açıkçası rahatsız etti. Yani utanma da çok kolay söylenebilecek bir şey değil baktığında. Şimdi Galatasaray muhtemelen, biz bu çekimi yaparken henüz bir şey yoktu ama muhtemelen çok ağır bir cevap verecek bunlara. Aslında hiçbir yarar getirmeyen, camiayı tatmin etmenin dışında da kulübe de bir çıkar sağlamayan söylemler bunlar. İster Fenerbahçe söylesin, ister Galatasaray. Ama gene söylüyorum, keşke Ali Başkan şu utanma ifadesini kullanmasaydı diyorum. Baktığında bir de şunu üzülüyorum. Ebedi dost, ezeli rakip derken iş öyle noktalara geldi ki hiç dilemem istemem ama neredeyse kanlı bıçaklı bir döneme evrilmek üzere. Yani bu hoş olmuyor. Toplumsal barış tam anlamıyla dibine dinamit konulmuş gibi. Özellikle Galatasaray Fenerbahçe açısından baktığımızda, iki değerli kulüp açısından baktığımızda asla tasvip etmediğim şeyler, öyle söyleyeyim. Kabul etmiyorum. Ha şu var, hakkımız yendi. Doğru, rakibe avantaj sağlıyorsun, bana sağlamıyorsun. Şurada haksız isyan ediyorsun, burada bizim hakkımızı görmezden geliyorsun. Bütün bunları kabul ediyorum, söylenebilir. İki taraf da söyleyebilir. Ama utanmaz bunlar falan filan girince beni sıkıyor açıkçası. Çok ciddi rahatsız ediyor.
Riyakarlık da var orada hani.
O da var tabii. Yani bu ifadeler kullanılmasa futbol dünyasında aslında olmaması gereken şeyler. Yani bu onları hoş karşılamadığımı söylemeliyim.
Aynı açıklamaların içinde öne çıkan başka konular da var abi.
Ha, Dursun Başkan'la ilgili bölümünde de şunu söyleyeyim, sözünü mü kestim bilmiyorum.
Estağfurullah.
Bir iki ay önce Dursun Başkan, Ali Koç bizi ben varken bizi şampiyon yapmazlar işte 13 sene falan gibi.
Hı hı.
Dursun Başkan da bir gönderme yapmıştı. Bu ifadeleri kullananlar Galatasaray'a başkan olamaz falan gibi.
Evet.
Sanıyorum bu kulübe temlik koyan bizde gelip başkan olamaz, maça bile giremez ifadeleri. Dursun Başkan'ın sanıyorum ki o bir iki ay önce yaptığı göndermeye bir karşılık gibime geldi. Ama bütün bunların içinde hepsini anlayışla karşılarım. Utanma, riyakarlık falan keşke o ifadeler bu cümlelerin, bu konuşmanın içinde olmasaydı.
Yine öne çıkan başka bir konu Sayın Başkan Ali Koç'un bu sene sonunda başkanlığı bırakacak olma konusu.
Evet.
Şöyle ele alalım abi bu konuyu. Şimdi Habertürk'te ilk defa Mehmet Akif Ersoy'a ben başkanlığı bırakmayı düşünüyorum ama asla asla dememeyi kendime ilke edindim tarzında bir şey söylemişti.
Evet. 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 Evet.
Ben bunu bir açık kapı olarak düşündüm kendi adıma. Şimdi yine aynı açıklamaları yine aynı sözlerle yaptı. Asla asla dememeyi tercih ediyorum dedi. Sence bu açıklamaların içinde biz sene sonunda şampiyon olursak ve Zamanında Aziz Yıldırım'ın gördüğü desteklerin benzerini ben görürsem bırakmayacağım gibi bir sinyal aldın mı sen?
Şöyle düşünüyorum, bir bilgi ışığında söylemiyorum. Duygularım, hissim şunu söylüyor. Fenerbahçe sezon sonunda şampiyon olabilirse, olursa Bağdat Caddesi'nde gene 10 binler yürür. Ali Koç başkanlığı bırakma der, pankartları açarlar, tezahüratlar yaparlar. Ali Koç'un o duygusal yanını ağır şekilde tahrik ederler ve başkan belki devam edebilir. Ama Fenerbahçe şampiyon olamazsa, şampiyonluğu Galatasaray'a kaptırırsa sanıyorum ki Ali Koç başkanlık noktayı koyar ve dediği divanda yaptığı konuşmanın arkasında durur. Ama ben halen şampiyon olduğu takdirde başkanlığa devam etme ihtimalinin yüksek olabileceğini düşünüyorum.
Peki abi senaryoları konuşalım şimdi. Bırakmaz ya da hani şampiyon olursa bırakmaz gibi kendi fikirlerimizi söylüyoruz.
Evet.
Ama bir de durumun şöyle bir açısı var. Ali Koç bırakırsa Fenerbahçe'ye ne olur? Özellikle ekonomik olarak. Çünkü şöyle bir haber mi diyeyim, duyum mu diyeyim, böyle bir konu var. 11 milyar lira borç olduğu sabit zaten. Divan kurulunda açıklandı. Ve bu sene yani 2023-24 sezonunun nakit olarak açığı 85 milyon euro civarında bir rakam olarak konuşuluyor. Çünkü amatör şubelerin çok fazla eksi yazdığı konuşuluyor. Şimdi bunu Ali Koç önderliğinde sponsorluklarla falan nasıl desem konsolide edebiliyorsun, kompanse edebiliyorsun.
Evet.
Ama Ali Koç'un olmadığı evrende örneğin Sadettin Saran, örneğin X bir başka bir kişi. Bunu kapatabilir mi Fenerbahçe?
Ali Koç hep Fenerbahçe Spor Kulübü vurgusunu yapıyor. Buna katılıyorum. Şimdi basket takımı, voleybol takımı, Avrupa, Dünya, Olimpiyat şampiyonu olan okçular, güreşçiler, atletler, boksörler genel anlamda yüzdesi çok yüksek olarak Fenerbahçe'nin sporcuları. Ve yine biliyorum ki Fenerbahçe futbol takımı, sen de söylemiştin biraz önce, yazın da yaptığı satışlarla falan gene bir denk bütçe yapabiliyor. Sanıyorum Fenerbahçe'nin açığı zaten bu spor kulübü olmaktan, diğer branşlarda Avrupa'nın iddialı ekipleri ya da bireysel yarışmacısı olmaktan kaynaklanan harcamalardan doğuyor. Kim gelirse gelsin diyorum. Fenerbahçe'nin nakit akışını Ali Koç gibi ayarlaması mümkün değil. Ali Koç yani ekonomisiyle holding, Türkiye'nin en büyük holdinginin yöneticisi, yani sahibi değil ama sonuçta sahiplerinden, hissedarlarından biri, belki de birincileri. Onun için bu ekonomiyi sağlamak mümkün değil. Baktığında Fenerbahçe'nin bir yığın sponsoru var. Çoğu %80'i 90'ı Ali Koç'un firmalarına ait sponsorlar.
Belki de kalan %10-20'de bağlantısı.
Koç Holding'in çatısı altındakiler. Ha, Ali Koç giderse bunlar devam eder mi etmez mi? Ali Koç'un aklına uygun biri gelirse devam ettirebilir. Şu da var. Ali Koç'un bireysel fedakarlıklarını şimdi hoşlanmıyor bunu söylenmesinden ama Ali Koç'un şahsen verdiği paranın sınırı sanıyorum 200 milyon euroları aştı. Bu Türkiye'de bırak bir kişinin, bir kurumun kolay kolay karşılayabileceği bir bütçe değil. Kolay kolay gözden çıkarabileceği bir para değil. Ben Ali Koç'un bunun bir kuruşunu da geri alacağını düşünmüyorum. Tahmin etmiyorum. Hele bu kadar iddialı konuştuktan sonra bunu yapmaz. Sadettin Saran da gelse, başkası da gelse bu bütçeyi Denk bütçe olarak tutabilmek, spor kulübü olarak bu kadar iddialı yaşatabilmek, futbol takımını bu sezon bu kadar iddialı duruma gelmişken aynı kadroyu kaliteli biçimde o kaliteyi koruyabilmek, hatta o kalitenin üstüne bir iki kişi ekleyebilmek çok kolay değil. Sadettin Saran herhalde bunların farkındadır. Ben Aziz Yıldırım'dan da bir acaba mı var kafamda açıkçası.
Evet, sorusunu da soracaktım sana abi. Girmişken konuşalım.
Öyleyse sor söyleyeyim.
Ya girmişken konuşalım aslında.
Peki.
Hani hep konuşulan mevzu şu.
Evet.
Eğer Ali Koç'un tekrar aday olmadığı evrende çıkan adayı beğenmezse Aziz Yıldırım, yani beğenmezse dediğimiz açalım biraz.
Ali Koç'la şeyin arasının iyi olmadığını söylemeliyim Sadettin Saran'ın.
Bu da
Biliyorsun mahkemelik oldular, o oldu, bu oldu. O Besnaçlık transferinden gençler hatırlamaz ama.
destekler gibi konuştu aslında divan kurulunda.
Efendim?
Hani Sadettin Saran'ı eleştiriyorsunuz, şampiyonluğa giderken imza toplamak da neyin nesi diye kızıyorsunuz ama aslında doğru yapıyor Sadettin Saran dedi Sayın Başkan.
Şimdi Ali Koç'un erken açıklamasından da bir taraftan takımın motivasyonunu bozabilme endişesi var ama bir taraftan da adaylarının önünü açıyor.
Hı hı.
Yaptığı doğru. Yani bir baskın seçim yapmıyor. Girmek isteyen varsa hazırlansın kardeşim. Geliri gideri görsün. Benim duyduğum demiş ki bizim geldiğimiz gibi olmasın. Kim gelip aday olacaksa buyursun, hesapları incelesin, baksın.
Evet dedi onu.
Ona göre hazırlığını yapsın. Bu son derece uygar ve Fenerbahçe'ye katkı sağlayan bir düşünce.
Geçelim Galatasaray abi tekrar. Çünkü Galatasaray'da da konuşacağımız bazı mevzular var saha dışı. Konuyu şuradan ele almak isterim abi. Galatasaray Boey ve Bakambu'yu ara transfer döneminde neredeyse nakit olarak 40 milyon euroya sattı. Ama Dursun Özbek bonservise para harcamayalım dedi ve henüz sol bek de alınmadı. Yani alınsa bile artık Avrupa'ya yazılamayacak. Bu strateji mantıklı mı abi?
Şurası var. Türkiye'de mevcut beklerle idare edebilirsin. Ama karşına Sparta Prag çıkmışken, Avrupa Ligi'nde ilk 16'ya girme ihtimalin çok yüksek şekilde belirmişken yani iyi bir sol bek almakta fayda var. Sonra sağ beki Kaan'la falan idare edebilirsin ama bir sol bek almakta fayda var.
Ya da Barış Alper.
Ama transfer henüz bitmedi. Avrupa listelerine yazma bitti mi bitmedi mi?
Bitti, bitti.
Bittiyse orada yapacak bir şey yok. Yani Türkiye için sol bek Galatasaray alsa da olur, almasa da olur. Neden bunu söylüyorum? Galatasaray'a Türkiye'de hücum edebilen kaç takım var Allah aşkına? Öyle böyle idare ediyor Galatasaray. Fenerbahçe'ye hücum edebilen kaç takım var? İlk defa bir Antalya işte bayağı Fenerbahçe'yi sıkıntıya soktu. Aslında lig paramparça olmuş durumda. İki takım şampiyonluğa oynuyor. 12 takım küme düşme tehlikesiyle baş başa. Ortada lig yok. İki takımın şampiyonluk mücadelesi var. Bir de şunu söyleyeyim, sormayacaksın ama 20 sene önce maraton programında bu zeminlerin hali ne olacak diye öfkemi, isyanımı haykırıyordum. 20 sene sonra gene aynı şey konuşuluyor. Bir ülkede hiçbir şey değişmez mi? Hiçbir şey gelişmez mi Allah aşkına ya? 20 sene geçti aradan ya. Teknoloji değişti, anlayışlar değişti, her şey değişti. Her şey çok kolaylaştı. Biz halen tarlada futbol oynuyoruz. Sonra marka değeri diyorsunuz.
Para vermiyorlar diyorsunuz. Tabii vermezler. İki takımla lig oynarsan, böyle sahalarda oynarsan olacağı budur.
Ve artık futbol değişti de diyoruz. Mesela Antalyaspor'un kendi sahasının böyle olması en çok Antalyaspor'a zarar. Çünkü artık pozitif futbol daha çok yayıldı. Eskisi gibi 7 kişiyle 8 kişiyle defanslar daha az. Şumudica gibi böyle nadir örnekler var. Ben eminim Sergen Yalçın'ın Antalyaspor'u da orada çıkıp pozitif futbol, ayağa oynamak isterdi. Ama o sahadan dolayı çok da benimseyemediler bunu.
Kardeşim, takımlar tamam böyle. Ben bir müşteri olarak, bir tüketici olarak, futbola para ödeyen bir adam olarak ben rahatsız oluyorum. Kale sahasını, kalecinin alanının o toprak çamur içinde olmasını asla kabul etmiyorum ya.
Mesela
Benim hakkım yok mu ya? Parayı ben veriyorum, hakkım yok mu? Bana niye sen bu çamuru toprağa gösteriyorsun ya? Bu sahalara kimler bakıyor ya? Allah aşkına bir şey çıkarsınlar. Bilanço mu derler, ne derler, bir liste çıkarsınlar. Bana göre asgari ücretli, işin ehli olmayan insanlar bakıyor. Türkiye'de birkaç tane istisna da olsa pırıl pırıl saha var. Bakarsan bağ oluyor. Bakmazsan tarla oluyor, çamur oluyor böyle. Benim keyfimi bozmaya ne hakkım var? Hem benden parayı alacaksın. Benden derken ben futbola yatırım yapan milyonlarca futbol seyircisini söylüyorum. Maça gidiyor, dekoder alıyor, forma alıyor, onu yapıyor, bunu yapıyor kardeşim. Hakkını verin aldığınızın.
Galatasaray'ın Sivasspor deplasmanında attığı golü hatırlayalım abi ilk yarının sonunda. Kerem Demirbay vuruyor. Top tam kalecinin aslında üstüne doğru giderken zeminin kötü tarafında sekip gol oluyor.
Evet.
Yani bu böyle şeylere vesile oluyor. Yani sen günün sonunda aldığın skoru kaliteyle değil de şansla ya da sahanın azizliğiyle, zeminle almış oluyorsun ve bu gerçekten marka değerine zarar veriyor.
Tabii beğenmediğimiz futbolda saha zeminlerinin inan ki %70-80 etkisi var.
%100.
Kerem Demirbay demişken bazıları savunma anlayışı falan yok diyor. Şu anda Galatasaray'ın en etkili oynayan oyuncularından biri Kerem Demirbay. Arap atı gibi sonradan açıldı.
Kesinlikle katılıyorum. Katılıyorum abi. Bir de şöyle bir konu var abi. Şimdi Fenerbahçe elini cebine atıp özellikle Ocak'ta, yani Ocak gibi çok takımların elini cebine atmadığı bir dönemde elini cebine atıp Krunic, Çağlar ve Bonucci'yi alırken Galatasaray Aurier ve sol beksiz geçti. Buradan Galatasaray şampiyonluğu verirse ihale Dursun Özbek'e çıkar mı?
Biraz fatura çıkar biliyorsun.
Çünkü seçim senesi de olduğu için soruyorum bu soruyu.
Yani çıkar. Şu var, şampiyon olamazsa çıkar. Yani transfer yapsa da yapmasa da çıkar biliyorsun. Türkiye'de şampiyon olamazsan günah keçisin, günah sende.
Özellikle Galatasaray'da bu çok daha hızlı işliyor. Burak Elmas'a olanları hatırlıyoruz.
Tabii kesin o bakımdan şey olur yani niye ara transfer yapmadık, niye takviye yapmadık, sol bek lazımdı bilmiyor musunuz? Bu kadar para aldınız transferlerden ki müthiş satış yaptı Galatasaray. Çok tebrik ediyorum. Geçen programda da tebrik etmiştim. Elinizde para verken niye bir sol bek almadınız, niye bir orta saha almadınız Torreira'nın yanına falan gibi eleştiriler mutlaka olur. Biz eleştiriye bayılıyoruz biliyorsun.
Teşekkürler abi. Bu haftalık da programımızın sonuna geldik.
Kolay gelsin.
Haftaya görüşürüz.